Evet, merhaba çocuklar. 5. sınıf kesirlerle alakalı çıkmış sorular, daha önce bursluluk sınavında çıkmış sorularla karşınızdayız. 2018 yılından itibaren bakacağız ve daha geçmişine. Bunu bir video serisi olarak devam ettirmeyi düşünüyorum. Konu konu çıkmış sorular, özellikle burslulukta. Çünkü 5. sınıf olarak şu an öncelikle hedefiniz, eğer ki bursluluk sınavına giriyorsanız bursluluk sınavına başarılı olmak okul derslerinizden sonra. Şimdi birinci sorudan başlayalım. 9 kilogram cevizi 4 kişi eşit olarak paylaşmıştır. Buna göre bir kişi kaç kilogram ceviz almıştır diyor. Şimdi 9 kilogram cevizi 4 kişi eşit olarak paylaşmıştır diyor. O zaman 9'u 4'e böleriz. Ne olduğunu bulmak için. 9'u 4'e böldüğümüz zaman 2 kere var. 2 kere 4 8, kalan 1. Şimdi aslında 9'u 4'e bölmek ne demek? Yani 9 bölü 4 demek. 9 bölü 4 bir bileşik kesirdir. Ama şıklarda hep tam sayılı kesir olarak verdiği için bunu tam sayılı kesir çeviriyoruz. O yüzden payı paydaya bölüyoruz, bakın yaptığımız gibi. Burada çıkan bölüm bizim tam kısmımız oluyor. Kalan da bizim paydamız oluyor, bakın 1. Ve paydamız zaten 4 olarak değişmez. Bunu unutmayın. Payı paydaya bölünce çocuklar, payı paydaya bölünce bölümümüz tam kısım olur. Kalanımız pay olur. Paydamız zaten değişmez. İkinci soruya bakalım. Bir top kumaşın 5'te 1 ile pantolon, 10'da 3'ü ile elbise dikiliyor. Kalan parça bu top kumaşın kaçta kaçıdır diyor. Şimdi bunları toplayacağız ve tamamından çıkartacağız. 1 bölü 5 artı 3 bölü 10. Toplama işlemi yapmak için kesirlerde ne yapmamız lazımdı? Paydaları eşitlememiz lazımdı. Bunun 5, bunun da paydası 10. 5'i 2 ile genişlettiğimiz zaman 10 yapar. 2 kere 1 2, 2 kere 5 10. 3 bölü 10 zaten dursun paydası 10 olduğu için. Paydalar 10, 10 aynı kalır. 2, 3 daha ne olur? 5 olur. Yani 5 bölü 10'dur. 5 bölü 10 ise bu kumaşın tamamı 10 bölü 10'dur. 10 bölü 10'dan 5 bölü 10'u çıkartırsak kalan kumaşı buluruz. Bu da 5 bölü 10'dur. Şıklarda 5 bölü 10 yok. Çünkü 5 bölü 10 sadeleşebilen bir kesirdir. 5 ile sadeleştirebiliriz en yakın. 5'e böldüm 1. 10'u da 5'e böldüm 2 olur. Şimdi üçüncü soruya bakacak olursak diyor ki verilen sayı doğrusunda 0 ve 1 aralığı ardışık noktalarla eş parçalara ayrılmıştır. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi K, L, M, N noktalarından birine karşılık gelmez diyor. Şimdi 0 ile 1 arasına bakalım kaç eş parça ayırmış. Sayabiliriz bakın şöyle aralıkları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eş parçaya ayırmış. 8 eş parça ayırdığı için paydamız 8 olacak.
Daha sonra kaçıncıyı işaretlediğine bakacağız. Şimdi hemen bakalım K'yı. Bakın birinci işaretlemiş. O yüzden 1 bölü 8. L 1, ikinci işaretlemiş. 2 bölü 8. M bir sonraki üçüncü işaretlemiş. 3 bölü 8. N de bir sonraki yani dördüncü işaretlemiş. 4 bölü 8. Şimdi şıklara baktığımız zaman 1 bölü 8 zaten var. Ama diğerleri bakın yok. Demek ki bir sadeleştirme olabilir. Şimdi 2 bölü 8'i sadeleştirmek için ikisi de çift sayı olduğu için 2'ye bölebiliriz. 1 bölü 4 olur. Bakın C şıkkı da gitti. 3 bölü 8 yani sadeleşmez zaten. 4 bölü 8 sadeleştirmek için ikisi de 4'ün katı. 4'e böldüğümüz zaman 1 bölü 2 çıkar. Bu da gitti. Ve cevap Bursa olmuş oldu. Evet, dördüncü soruya bakalım. Verilen şekil 9 eş parçaya ayrılmış ve parçalardan biri boyanmıştır. Kaç parça daha boyanırsa şeklin 3'te 2'si boyalı olur. Şimdi 9 eş parça ayrılmış ve biri boyandıysa 9'da 1 boyanmıştır. Şimdi 9'da 1'in üstüne kaç parça daha boyanırsa, onu bilmiyorum ben. 3'te 2'si boyanmış olur. Bakın şöyle bir işlem yaptım. 9'da 1'in üstüne ne eklersem 3'te 2 olur. Şimdi paydaları eşlemem lazım önce. Hani şu 9 var, 3 var. Ne olduğunu anlamak için 3'te genişleteceğim. 9'da 1'in üstüne ne eklersem diyorum yine. 3'te genişlettiğim için 3 kere 3 9, 3 kere 2 6 oldu. 9'da 1'in üstüne ne eklersem 9'da 6 olur diyorum. Soru işareti yerine ne gelecek? Paydalarım zaten 9 olduğu için paydam aynı kalacak. 1'e ne eklersem 6 olur? 5 eklersem yani 9'da 5. 9'da 5 ne demek? 9 parçanın yani 5'ini boya demek. O yüzden cevap C seçeneği oldu. 5. soruya bakalım. 5'te 2'si 60 olan sayı kaçtır diyor. Şimdi burada bölersiniz, çarparsınız. Ondan önce ben bir şekil çizeceğim çocuklar. Bu tarz sorularda şekil çizmek daha somut bir şekilde görmenize sebep olacaktır. 5'te 2'si 60 diyor. O yüzden bir tane bakın dikdörtgen çizdim. 5 parçaya böldüm. İkisini boyadım. Bu ikisi 60 demekmiş. Boyalı iki parça 60 ise 62'ye böldüğüm zaman ben bulduğum sonuç yani 30 nedir? Her bir parçam 30 demektir. Bakın her bir parçam 30 demek oluyor. O zaman ben her bir parçama 30 diyebilirim. Peki kaç parçam var? Toplam 5 parçam var. 30 kere 5 ne yapar? 150 yapar diyoruz. Evet çocuklar, 6. soruya bakalım. 1 bölü 6 artı 4 bölü 3 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Toplama işleminde toplama yaparken paydaların eşit olması lazım. Şimdi 6 var, 3 var. Hangisi daha büyük? 6. 6'yı eşitlemeye çalışacağız önceliğimiz. 3 6'ya eşitlenir mi? Evet eşitlenir. Neyle genişletmem lazım? 2 ile genişletmem lazım. 1 bölü 6'yı aynen yazıyorum. 2 ile genişlettiğim zaman 2 kere 3 6, 2 kere 4 8. 1 bölü 6 ile 8 bölü 6'yı toplarsam 9 bölü 6 yapar. 9 bölü 6 şıklarda bakıyorum yok. Sadeleştirirsem 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 2. 3 bölü 2 bakıyorum şıklarda yok. 3 bölü 2'yi nasıl yazmış olabilir şıklarda? Tam sayılı kesir olarak yazmış olabilir.
3'ü 2'ye bölersek bulabiliriz. 3'ü 2'ye böldüğüm zaman 1 tam 1 bölü 2 bulmuş olurum. Sağlamasını yapalım. 2 kere 1 2, 1 daha 3, 3 bölü 2 yapar bakın. D şıkkı oldu. Ya da şöyle diyelim. 3 bölü 2 nedir? 1,5'tur. Hani günlük hayat için düşünelim. Burada da bakın 1,5 var. 1 ve yarım var. 7. soru. Aşağıdakilerden hangisi 3 bölü 15 kesrine denktir? Bu çok güzel bir soru. Denklik demek ne demek? Sadeleştirdiğimiz zaman ya da genişlettiğimiz zaman aynı şeye denk gelen sayılardır. Bakın burada direkt bir cevabımız yok aslında. Çünkü bakın 5 3'ün katı değil değil mi? İlk bakışta baktığımız zaman. Yani direkt baktığımız zaman B şıkkına baktığımız zaman 3'ün 2 katı 6 ama 15'in 2 katı 30 olması lazım. B de yanlış zaten. Kesinlikle. C şıkkına bakabilirim çünkü 3'ün 3 katı 9. 15'in 3 katı 45 olması lazım ama vermemiş. Yanlış. 3'ün 4 katı 12 bakın. 15'in 4 katı 60 olması lazım. Bakın vermemiş. Şimdi bunlar olmadığı için A şıkkının doğru olduğunu nasıl ispatlayabilirim? Şimdi 3 bölü 15 çocuklar, 3 bölü 15 genişleterek bulamadık. Sadeleştirmeyi deneyelim. 3'e bölersem 1, 15 3'e bölersem 5. Şimdi 1 bölü 5. A şıkkına bakıyorum. 1 bölü 5, 5 bölü 25'e denk midir? 1'in 5 katı 5'tir. 5'in de 5 katı 25'tir. O yüzden 5 bölü 25 gerçekten de 1 bölü 5'e denktir. Cevap A olacak o yüzden. 8. soruya bakıyorum. 3 eksi 3 bölü 8 eşittir üçgen. 5 artı 3 bölü 4 eşittir kare. Yukarıdaki işlemlere göre üçgen artı kare kaçtır diyor. Şimdi çocuklar bunun kısa yolu var. Birinci yol, bunun paydası 3'ün paydasında gizli 1 var değil mi? 3'ün paydasında gizli 1 var. Paydaları eşitlemek yapabiliriz. Ama ben bunun kısa yolunu öğretiyorum çocuklara genelde. Çapraz olarak bakın çarp çıkart. Burada da çarp topla diyorum. Nereden geliyor bu da çocuklar? Bunun gizli bir paydasında 1 var ya. Paydaları eşitlemek için bu 8'e eşitlemek için bunu 8'le genişletmem lazım. Otomatikmen ne olacak? Payı da genişletmem lazım 8'le. Buradan geliyor yani. 8 kere 3 24. 3 çıkartırsam 21. 21 bölü 8 bakın yazdım buraya. Buraya geçtim. 4 kere 5 20. 3 eklersem 23 bölü 4 olur. 21 bölü 8 ile 23 bölü 4'ü toplarsam toplama işlemi yapabilmek için paydaları eşitlemem lazım. 4'ü 2 ile genişletiyorum. 21 bölü 8'i yazdım. Bunu 2 ile genişlettiğim zaman 2 kere 4 8. 2 kere 23 46. Paydalarım 8 zaten yazdım. 21 46 daha 67. 67 bölü 8 bakıyorum şıklarda yok. Tam sayılı kesir olarak var. O zaman 67'yi 8'e bölüyorum. Payı paydaya bölüyorum. Kaç kere var? 8 kere var. 8 kere 8 64. 3 kaldı. Bölüm olan 8'i yazıyorum tam kısma. Kalan 3'ü yukarı yazıyorum. Paydam zaten değişmez diyorum. 3 8 tam 3 bölü 8. Bu soruyu da bu şekilde yapmış olduk.
Evet çocuklar, 9. soruya bakalım. 9'da diyor ki 30 kişilik bir sınıfın 5'te 1'i matematik, 6'da 1'i fen bilgisi, 10'da 3'ü İngilizce, geri kalanı ise Türkçe kursuna katılıyor. Her öğrenci tek bir kursa gittiğine göre Türkçe kursuna katılan öğrenci sayısı kaçtır diyor. Şimdi 30 kişilik bir sınıfın 5'te 1'i matematik diyor ya, bunu nasıl buluruz? Paydaya böleriz, payla çarparız. 30'un önce 5'te 1'ini, yani 30'un 5'e bölünmüş halini buluruz. Çünkü 5 parçaya ayırmış ve 1'ini almış. 30'u 5'e böldüm 6. 1 ile çarptım 6. 6'da 1'i fen bilgisi diyor. 30'u 6'ya böldüm 5. Bir parçasını aldım. 5 kere 1 5. 10'da 3 İngilizce diyor. 10 parçaya bölmüş. 10'a böldüm ben de 3. 3'ünü almış. 3 ile çarptım 9. Topladım 20 oldu. Şimdi 30 kişinin 20'si bir kursa gidiyor. Geri kalanı ise Türkçe'ye katılıyor. 30'dan 20'ye çıkartırsam geri kalanı bulurum. Cevap 10 oldu. 10. soruya bakalım. A ve B birer doğal sayıyı temsil etmek üzere A, 4 bölü 7 küçüktür A bölü 7'den, o da küçüktür B bölü 7'den, o da küçüktür 11 bölü 7'den sıralaması veriliyor. Buna göre B eksi A en fazla kaç olur? Şimdi paydalarım eşit olduğuna göre bunun mantığı neydi? Paydalarım eşitse nasıl düşünüyordum? 7 dilim pizzam var diyelim. Şimdi bu 7 dilim pizza, hani 7'ye bölünmüş pizzanın 4'ünü yemiş, 11'ini yemiş. Yani yetmemiş, bir daha sipariş vermiş gibi düşünebiliriz. A ve B de 4 ile 11 arasında sayılar olacak. 4 ile 11 arasında ne olabilir? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arasındaki farkın en fazla olması için birini en yüksek, diğerini en düşük seçmem lazım. B'yi en yüksek seçiyorum 10. A'yı en düşük seçiyorum 5. 10'dan da 5 çıkartırsam cevap 5 olur. A seçeneği olmuş olur. 11. soruya bakalım. Diyor ki A bölü 4 küçüktür 3. O da küçüktür B bölü 5. Yukarıda verilen sıralamaya göre A'nın alabileceği en büyük doğal sayı değeri ile B'nin alabileceği en küçük doğal sayı değerinin toplamı kaçtır? Çok güzel bir soru çocuklar. Şimdi aslında bunun sıralaması şöyle. A bölü 4 küçüktür 3. O da küçüktür B bölü 5'ten. Şimdi paydası 3'ün yok ama aslında gizli bir 1 var. Şimdi paydalarına baktığım zaman 4, 1 ve 5. Hem 4'ün hem 1'in hem de 5'in kısaca 3'ünün ortak katı nedir? Bunu nasıl buluruz çocuklar? En büyük olan sayı 5. Bunların katı mıdır? Değildir. O zaman uzun yol şudur. Tek tek denemek. 5, 10. 10 bunların katı mı? Hayır. Yani 3'ünün birden. 15 3'ünün birden katı mı? Hayır. 20 3'ünün birden katı mı? Evet. O zaman 3'ünü 20'ye eşitleriz. 4'ü 5'e genişletiriz. 1'i 20 ile, 5'i 4 ile genişletiriz. Bunun kısa yolu çocuklar şudur. Paydaların hepsini birbirleriyle çarparız. 4 kere 1 4, 4 kere 5 20. Kısacası bakın 20'de genişleteceğimizi bulduk. 5 ile 4 çarptım 20. 5 ile A'yı çarptım 5A oldu.
20 ile 1'i çarptım 20, 20 ile 3'ü çarptım 60 oldu. 4 ile 5 çarptım 20, 4 ile B'yi çarptım 4B oldu. Şimdi 5A 60'tan küçükmüş. Yani 5 tane A 60'tan küçükse A en fazla ne olabilir? Çünkü en büyük değerini diyor ya. Mesela A 12 olursa 5 kere 12 60 olur. Olmaz. A o zaman 11 olabilir en fazla. B'nin de en küçük değerini soruyor. Yani B'nin de 4 ile çarpılınca 60'ı geçmesi lazım. Mesela B'ye 15 desem 4 kere 15 60 olur. Olmaz. 60'tan daha büyük sağ tarafta çünkü. O zaman 15 değil 16 diyeceğim. A 11, B 16 ise toplarsam ne yapar? 27 yapar. 12'ye bakalım. Didem parasının 2'de 1 ile ayakkabı, 8'de 3 ile pantolon almıştır. Buna göre Didem parasını kaçta kaçını harcamıştır? Harcadığı miktarları topluyoruz. 1 bölü 2 ile 3 bölü 8'i toplarsak paydaların eşit olması lazım. 2'yi 4 ile genişletemem lazım. 4 kere 1, 4, 4 kere 2, 8. Bu zaten 3 bölü 8. Paydalarım eşit oldu artık. Aynen yazarım. Payları da kendi arasında toplarım. 4, 3 daha çocuklar 7 yapar. 7 bölü 8 cevap A şıkkı olur. 13'e bakalım. 13. soruya baktığımızda yukarıda verilen dairenin %80'lik kısmı taranmıştır. Taralı olmayan kısmının kesirle ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar şimdi %80'lik kısmı taranmışsa taralı olmayan kısım ne olur? Tamamı %100'dür bunların zaten. %80'i taranmışsa %100'den %80 çıkartırsak ne olur? 100'den 80 çıkartıyorum 20 olur. %20 taralı olmayan kısım. %20 nasıl yazılır kesir olarak? %20 bakın. Payda 100, pay 20. Şimdi diyeceksiniz ki hocam 1 bölü 5 nasıl buldunuz? İkisini de 20'ye böldüm. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 100'ü 5. Cevap Bursa. Yani hemen bunu görmeyebilirsiniz bazı arkadaşlarımız. Uzun yoldan da şöyle yapabiliriz. Tek tek biraz uzun sürecek ama mesela 20 bölü 100 yazarsınız. Nedir bunların ikisi? Çifttir değil mi? 2'ye bölersiniz 10. Bunu da 2'ye bölerseniz 50. Bir daha 2'ye bölerseniz 5. Bunu da bir daha 2'ye bölerseniz 25. Artık bunlar 2'ye bölünmez. 3'e 4'e bölünmez. Mecbur 5'e böleceksiniz. 5'e böldünüz 1. 25'i 5'e böldünüz 5. Bakın yine aynı sonuç olur. Korkmayın yani. 14'e bakalım. A büyüktür 7 bölü 4. O da büyüktür B. Sıralamasında A ve B birer doğal sayıdır. Buna göre A artı B'nin alacağı en küçük değer kaçtır? Şimdi 7 bölü 4 nasıl bir sayı? 7 bölü 4 bileşik sayıdır. Bileşik kesirdir. Tam sayılı olarak nasıl ifade edildiğini bulmak için payı paydaya bölüyorum. Bir kere var. 1 kere 4. 4, 3 kaldı. Yani 1 tam 3 bölü 4. 1 tam 3 bölü 4 çocuklar sayı doğrusu üzerinde nasıl bir yerdedir? Şimdi şöyle size tahminen yazıyorum. 1 tam 3 bölü 4 birden büyüktür. 1 ile 2 arasını bakın 4 parçaya ayırmış. Üçüncüsünü işaretlemiş bir yerdedir. Bizim şu an sayımız burada. Şimdi A bundan büyükmüş. Yani A 2 ve sağ tarafta olacak. Yani 2, 3, 4 sonsuza kadar gidecek. Bakın buraya yazdım 2, 3, 4 sonsuza kadar. B ise bundan küçük olacak. Bakın buradaki ifadeye göre. Yine bu da tabii doğal sayı olacak. Bundan bakın şu noktadan küçük olanlar hangileri? 1 ve 0. Doğal sayı diyor bakın. Başka doğal sayı yok zaten.
Şimdi A 2, 3, 4 sonsuza kadar değerler alabiliyor. B de 0 ve 1 alabiliyor. A artı B'nin alabileceği en küçük değer diyor. O zaman ikisini de en küçük sayı seçeceğiz. A'ya bakın en küçük 2. B'ye bakın en küçük 0. 2 ile 0'ı toplarsak ne yapar? 2 yapar. Evet çocuklar, bu videoluk 14 soru yeter. Daha fazla uzatmak, sizi sıkmak istemiyorum. Bu videoların devamı gelecek inşallah. Siz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoların devamını izlemek istiyorsanız bunları konu konu 5. sınıflar için olsun. Konu konu 5. sınıflar için çekmeye devam edeceğim. Talep ettiğiniz konu varsa, talep ettiğiniz başka bir şey varsa yorum kısmında özellikle belirtirseniz ben de ona göre çekmeye çalışırım. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Bursluluk sınavında ve okul sınavlarında başarılar diliyorum.